Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Cümleten selamun aleyküm. Keyifler yerinde inşallah. Ee, bildiğiniz üzere bu illetten, bu Covid on dokuzdan inşallah tez zamanda kurtuluruz. Tüm ülke, ülke adına, hani tüm dünya adına inşallah kurtuluruz. Ağzımızdan şükrü, Allah'ın kelamını eksik etmediğimiz sürece bizlere hiçbir şey olmaz inşallah. Geçen seferki ilk bölümde güzel yorumlar aldım. Allah razı olsun dostlarımdan, sevdiklerimden. Yani malum ha, hala hazırda piyasanın kötü olmasına rağmen biz de evlerimizde kalıp bir şeyler yapmak istedik. İnşallah yani sevdiğimiz dostlara, kardeşlerimize bir nebze de olsa evlerinde misafir olmak isteriz. İnşallah bizleri yalnız bırakmazsanız sevinirim. Bu zor günlerimde, bu zor günlerimizde hep beraber bir olup inşallah bu illeti de atlatacağız arkadaşlar. Oyuna gelmiş olursak geçen seferki bölümde geçmiştik. New York'taydık. Şimdi ikinci bölümde bizi neler bekliyor hep beraber izleyip göreceğiz. Az da olsa kalplere dokunabilirsek ne mutlu bize. Ee, demem o ki inşallah güzel işleri de başaracağız arkadaşlar. Hepinizi tekrardan Allah'a emanet ediyorum. Rabbim bir an, Rabbim bir an önce bu illetten kurtulmayı da nasip etsin hepimize. Biz de yaklaşık bir sonunda izne çıktık. Rabbim nasip ederse de bu izin sürecin, e, sürecinde biz de hem sevdiklerimizle beraber olup hem de evlerinize misafir olmak isteriz. Hepinizi tekrardan selamlıyorum dostlar. Oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bismillah. Yok yok dur. Hayır bir dakika. Oyuna devam ediyoruz. Evet. Delta Force.
Burası Şimşek üç bir. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite J D A M bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek üç bir saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi beş saniye. Silahlar ateşlendi.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman, Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi bir Oscar iki denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor. Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra da düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Teşekkürler.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli.
Orası çöktü sanıyordum.
Çöktü zaten.
Hadi bakalım başlayalım inşallah arkadaşlar.
Yerimizdeyiz.
Her daim.
S T V dördüncü takım. Burası Metal sıfır bir. Kör noktada telsiz kontrolü. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir. Sizi gayet iyi duyuyoruz.
Avcı karteli.
Eko safa hattı güvende. Yetkiyi uyguluyoruz.
Bir dakikaya oradayız.
Anlaşıldı.
Haydi bismillah başlayalım arkadaşlar. Ha.
Neredeyse bitti. Birinci giriş noktası açıldı. Birbirinize yakın durun.
He arkadaşlar söylemeyi de unuttum, özür dilerim. Mümkün olduğunca evde kalalım. Evimizde olalım. Hani ihtiyaç anında dışarı çıkalım. Malum piyasa cidden kötü. Piyasa demişken dünya geneli yani. Cidden kötüye gidiyor. Evde kalırsak daha iyi olur bizler için. Hepinize tekrardan öpüyorum.
Burada çok çabuk dağılabiliriz.
Hadi bakalım dostlar. Bismillah. Ops. Nereye gidiyoruz? Kontrolü bize ne zaman verecek? Mouse. Ee, yok.
Damn. Think anyone got out? Onlar için yapabileceğimiz pek bir şey yok.
Onlar gitti zaten.
iki dokuz beş derecesine yönelin. Buluşmaya üç yüz metre kaldı.
Metal sıfır bir. İzleyicide sizi gördük.
Anlaşıldı. Buluşma yerine geliyoruz.
Geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz.
SEAL takımı tam önümüzde olmalı.
Onları gördüm.
Denizaltı ilerliyor. Kesişme yerine çok yaklaştık.
Anlaşıldı. Yolu göster.
Sonarınıza dikkat edin. Ruslar mayın döşüyor.
Gözleriniz sonarda olsun.
Mayın.
Sabit durun. Sağ, sağ.
Allah, mayınlara düşüyorlar.
Eğil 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 eğil.
Bir mayın daha.
Değme.
Temiz.
Temiz temiz.
Gücü kapatın, başlıyoruz.
Haydi bakalım dostlar.
Hedef yaklaşıyor. Oscar iki, sekiz yönünde.
sekiz yönünde. Tepeden bir şey geçiyor bakalım. He.
Kıpırdamayın.
Kıpıldamıyorum, sesimi bile çıkarmıyorum.
Geçene kadar bekleyin.
Emredersiniz. Hadi bakalım. Sessiz ve derinden.
Tamamdır, ilerleyin.
İlerlemek durumunda
Yerinizi alın. Yerleştiriyor. Yerle... Frost, mayını denizaltına yerleştir.
Cross deniz biziz. Yerleştir bakalım dostum. Sessiz ve derinden.
Mayınlar hazır, uzaklaşın.
İyi iş. Yüzeye çıkmaya hazırlanıyoruz.
Bombalar hazır, patlatın. Overlord, burası Metal sıfır bir.
Patlat baba.
Denizaltı yüzeye çıkıyor. Saldırıya başlıyoruz.
Anlaşıldı sıfır bir, ana göreve devam edin.
Hadi bakalım.
Denizaltı füzelerini kontrol etmeniz gerek.
Oo.
Yerinizde kalın. Kapak açılıyor. Temas, kapaktan çıkıyorlar. El bombası. Temiz, inelim.
Geliyorum geliyorum, beni bekle.
Güverte temiz. Üst kısmı biz tutarız.
Tamam geliyoruz. Ne güzel iş vallahi.
Güverte temiz, inelim.
Üst kısmı siz tutun, alt kısmı bizde. Oba, hadi bakalım.
Pekala Frost. Kimseyi yaşatmıyoruz. Tanımlanamayan herkes düşman.
Benim gözümde herkes düşman.
Aşağıda görüşürüz.
Şşt, yavaş dostum. Sakin sakin. Şunu bir alayım. Şu silah. Ha, tamam, altmış tane şarjör değiştir. Burada ne var? Tamam, bunu al. Sen halledersin onu.
Merdivenler temiz. Solu tut.
Bunu al. Oh shit.
Şşt, yavaş sakin. Ay! Seni şerefsiz it. Seni şerefsiz it. Geliyorum. Ne bunda da mermi yok.
Denizaltıyı batıracaklar. İlerlemeliyiz. Hadi. Frost köşeyi al.
Bomba atarsam tadına bakar mısınız? Şu an şöyle yapsak. Bir tanesi de şurada. Şöyle şu tarafa sallasak. Ah, tam ortada göbekte kaldık. Şu şekil şöyle yapsak sektirerek. Lan burnumuz kaşındı.
Köprüye ulaşmalıyız.
Yo senin şarjörüne tüküreyim. Ya ulan var ya. Aa!
Oo, indirecekler. Sen de boka yarıyor. Seni şerefsizin dölü seni. Dur ya. Şu silah. Bu nasıl? Bu nasıl? Bu iyi de. Neyse bu olsun ya.
Kapıda mevzilen.
Okay, put a kicker charge on the door.
Bas. Bas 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 bas. Deniz altına saldır hadi bakalım. Oba.
Köprü temiz. Pekala, fırlatma anahtarını aldım.
Bunda ne var?
Overlord, burası Metal sıfır bir. Kontrol noktası Neptün'ü gönderiyorum. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir, anlaşıldı Neptün.
I have the missile key and I'm accessing the launch codes now.
Gönder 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 gönder.
Grid koordinatlarını veriyorum.
Ver ver.
Tango Whiskey sıfır beş altı altı iki sekiz.
Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet in thirty seconds.
Frost, kumandaya geç.
Kumanda. Tabii ki. Füzeleri çalıştır.
Three, two, one, turn.
One, two, one, go, come on.
Overlord, füzeler hazır ve fırlatılıyor.
Geçmiş olsun.
Anlaşıldı. Seal takımı sızmak için mevzide.
Hadi lan hadi.
Bağırma lan, kime, kime şekil koyuyorsun? İbneye bak.
Grinch, Truck, hadi gidelim.
Buna amin derim.
Frost, gazla. Füzeler fırlatılıyor. Zodiac'ı takip et.
İbneye bak, bir de hadi lan diyor.
İlerle.
Füzeler geliyor.
Devam et Frost.
Haydi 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 haydi.
Dikkat et.
Lan.
Mayınları vur.
He, oldu bitti, geçmiş olsun. Çabuk oldu be. Oo, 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 önümü göremiyorum. Bu bölüm bu kadar kısa sürmemeli. Aa!
Bizim kuş orada, hadi.
Evet. Göster bana kuşu. Oba. Evet. Arkadaşlar. Sanırsam
İşte orada, hadi hadi.
biz ne yapıyoruz be? Oo.
Metal sıfır bir suya indik.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk ikinci görevimizi de tamamlamış olduk.
Overlord, görev tamamlandı. Tüm kartallar hazır.
Kartallar da devam uçuşta.
Anlaşıldı Metal sıfır bir. Harekat bölgenizdeki Rus zırhlılarına yapılan füze saldırıları doğrulandı. Tüm birincil tehditler etkisizleştirildi. İyi işti millet. Bunlar kitaplara yazılacak.
Kolay günde Overlord. Sen ben tamam.
Sen ben, biz siz, onlar hepimiz iyiyiz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu bölümü de geçmiş olduk.
Tüm dost birimlere sesleniyorum. Artık savunma değiliz. Tekrar ediyorum. Toplanın ve saldırıya geçin.
Burası O D A Foxtrot. Ruslar geri çekiliyor. O şerefsizlere günlerini göstereceğiz.
Savaşın sivri hudutları dışında Makarov'un deliliklerini reddeden Ruslar da vardı. Akıntıya karşı yüzen adamlar.
Price, hayati belirtiler var ama zayıf. Gerekli tedavi yapılmazsa Soap fazla dayanmaz.
O çetin cevizdir. Güven bana, başaracak.
Sağ ol.
Gelen birlikleri algılıyoruz.
Misafirlerimiz var.
Bu
Severim misafirleri diyerek
Yuri!
oraya.
Soap'u helikoptere götürmemiz lazım.
Lan ne oluyor? Abo.
Herkes iyi mi?
Tabii ki. Helikopter oraya nasıl girdi ben onu anlamadım.
Do whatever this man says.
Bu adamlar.
Yuri, balkonda pozisyon al. Doktora zaman kazandırmalıyız. Gözlerinizi avludan ayırmayın. Avluya girdiler, vurun şunları. Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Aman ya şunu ver bana. Sizin ben.
Doktor öldü. Yuri, yardımın lazım.
Silah zarar veremez.
Yuri, buraya gel.
Geldim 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 kanki. Yürü.
Enjekte et.
Tamam sakin sakin. Oğlum o nasıl sokuş lan? Adam iyileşeceği varsa iyileşemez bile. Dur bekle.
Ben de. Yuri benimlesin.
Bekle.
Yuri buraya.
Haydi bakalım.
Merdivenlerden aşağı yürü.
Boşuna niye niye? Ulan mermiye niye kafa atarsın? Ben onu anlamadım.
Yuri benimle.
Yürü seninle.
Avluyu geçmemiz gerek.
Vaa. Vaa. Şarjör de bitecek zamanının böyle. Yat. Haydi bakalım. Siper al. Ay! İlk ölüşümüzü de gerçekleştirmiş olduk. Olsun. Var bunda da bir hayır. Senin Allah belanı bir vermeye. Hızlı giden atın boku seyrek olur.
Yuri benimle. Avluyu geçmemiz gerek.
Şerefsizin dölü seni. Gel bunun da tadına bak gel. Bunun da tadına bak.
Rus insansız uçağı üstümüzde.
We're outnumbered and outgunned. We need some heavier firepower.
Silah fena şehrin kenar kısmında.
Tamam arkadaş.
Orada bir tane İ A var.
Helikoptere giderken onu kullanabiliriz. Hadi gidelim.
Tamam bebeğim sen kalk.
Ateş etme. Siviller var.
Ya ben emir dinler miyim ya? Oo.
Balkonlara dikkat et.
Bir ara bana vuracak zannettim.
Nikolay geri dön. Soap'u koru. Giriş sağ tarafta.
Balkonları demiştin değil mi?
Sokaktan aşağı devam et. Soap'u buradan çıkarmamız gerek.
Lan köpek oğlu köpek. Lan lan önüme. Lan lan lan. Tadına bak. Tadına bak.
Şşş. Şşş. Yaramazlık yapma. Yaramazlık yapma. Akıllı ol. Oğlum bir bitmediniz. Sen yürek mi yedin? Harbi yürek yemişsin. Aa, bu bizden. Lan. Kanki hakkını helal et. Sana saldırdık.
İnsansız uçak tekrar geliyor. Helikopter bu tarafta.
Silahın bulunduğu bina tam önümüzde.
Helikopterle aramızda çok fazla adam var.
Oo, oo.
Nikolay, insansız kara aracına ihtiyacımız var. Hemen.
Neredeyse vardınız. O binadan devam edin.
Yuri bu tarafa. Yuri buraya gel.
Hadi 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 hadi. Şşt, lan. İnsansız. Aç şu kapıyı, aç.
Durun, burası olmalı. İçeri gir.
İnsansız yer aracı nakliye konteynerında. Hemen altınızda.
Tamam süper, burası olması lazım. Tamam baboş. Sağ olasın.
Anladım.
Baboş. Aha, şurada benim emanet var. Ben bunu alayım. Beş tanesini alabilmişiz. Aa, çek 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 çek.
Manned ground vehicle. Two centimeter armor plating, mounted minigun, and grenade launcher.
Çek işte benim bebeğimi çek. Şunu mu kullanacağız?
Kontrol sistemi Rusça.
Yes.
Yuri, senin kullanman gerek.
Ben Türkçe anlamaz ama
Nikolay, Soap'un durumu nedir?
Onu buradan çıkarmalıyız.
Yuri, helikoptere giden yolu temizle.
çıkarmalıyız.
Biz arkanda olacağız.
Oo, bebeğim.
Minigun duvarları delecek güçte olmalı.
Bebeğim. Mutluluğun formülünü göstermeye geldim. Bebeğim. Annen evde mi? Nereye gidiyor? Nereye? Nereye?
Bomba atarı kullan.
Bomba atar. Oo. Şşş. Bomba atara daha var. Onları daha harcamam.
Yolu temizle.
Bebeğim. Bebeğim. Bebeğim.
Şu helikopteri indir.
Ama ya, öyle yaparak o sen bana nereden sıkıyorsun? Aa, kahveye bak. Başka başka. Dur. Sen zahmet etme, ben gel. Allah.
Yuri, biz ilerliyoruz.
Al.
Onları bastırmaya devam et.
Al. Sen de al. Ya arkadaş.
Helikoptere doğru ilerlemeye devam et.
Bayılırım. Tadına bak. Oo. Yağ gibi akıyor be. Tadına bakmak ister misin bebeğim? Evet, bombacıklar bitti. Şimdi
Helikopterin yanındayız. Soap'u bildiriyoruz. İyi görünmüyor. İnsansız uçak geliyor.
geçmiş olsun. Yürü.
Yuri, helikoptere koş. Hadi.
Koş, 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 koş. Lan! Senin Allah belanı ver. Her boku ben yapayım. Ceremesini yine ben çekeyim. Koş, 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 koş. Lan ne oluyor? Lan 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 lan. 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 Oğlum neler geçiyor kafamdan. Aa! Oh. Evet arkadaşlar. Yorulduk mu? Tabii ki hayır. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kanalımıza destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Az da olsa evlerinizde sizlerle olmak isterim yani. Birazcık da tebessüm olsun.
Evet.
Orada! Yuri! Orada!
Yori Yori buradayım arkadaşlar.
İyi, ona ihtiyacımız var. Makarov'un peşinden gidiyoruz.
Bu görevi de tamamladık. İnşallah bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hepinizi tekrardan Allah'a emanet ediyorum.
Hakikatin ilk savaş zayiatı olduğunu söylerler.
Hoşça kalın.